Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Airplane iki oynuyoruz. Bu uçağın devamıyız. O yüzden altı kişi binelim, <laughs> yedi kişi binelim, sekiz kişi binelim, dokuz kişi binelim, on kişi binelim. Dön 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 dön. Ben de alın. Hmm, almadılar. Alın. Beni başka bir uçağa atın. Aa, piya. Oturdum. Bu kadar kişi gidiyoruz arkadaşlarız. Anam geliyoruz. Anam birazcık titredim. Soğuk ya hava. Artık havalar soğuk. Evet. Şimdi. Bu arada benim adım şey. Benim adım Fidancan. Fidancan, Fidan. He, Fidancan on bir. En sonunda bir önde olabilirim. Pilot ile konuş artık. Hello, how are you? Selam diyor. O da hoş geldiniz. Selam mı, hoş geldiniz. Nereden bileyim ya? Bakın Airplane iki. My name is Kaylee diyor. Arkadaşlar benim uçak dönmesini istiyor galiba. Uçak dönecek. Biliyor musunuz arkadaşlar? Airplane birde bir tane erkek pilot vardı. Erkek pilot canavarı e, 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 canavar e, erkek pilotu ele geçirmiş, öldürmüş. Evet. Maalesef öyle. Onun yerine pilot ele geçmiş. Yazık olmuş değil mi? Hikayemiz çok kötüydü. O zaman hikayemiz çok kötüydü. Hem de zordu. Yılanlar vardı. Birinci Airplane'de ama ikinci Airplane'de demiyorum. E benim saçlarım niye yukarıda, onların aşağıda? Kafam aşağıda. Tövbe neyse. Evet.
Ting kong, ting kong, ting kong, ting kong, ting
He, şimdi uçak dönüyormuş. Uçak uçak dönecek şimdi. Um, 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 um. Defnecik oynuyor. Defne, Defne, Defne. Yalnız benim kanalımın adı Rainbow'un Roblox maceraları. Ama benim gerçek adım Defne. Ben iki A sınıfındayım şu an. iki A, iki A, bak iki A diyorum. Arkadaşlarım, arkadaşlarımı seviyorum zaten. Onlar beni, beni görürse yandık. Neyse. Evet, şimdi kalkın diyor. Yani kapının üstüne gidin diyor. Sonra da su için. <laughs> Agentin yanına gidecekmişiz. Hadi gidiyoruz. Bakın agent. Kardeşler agent. Agent kardeşler. <laughs> Agent kardeşler. Ajanlar ama bunlar. Ajan. Agent, ajan. Onlardan ikisi de A'la başlıyor. <laughs> O kapıdan nasıl öyle açılmadan geldi? Ben bir şey diyorum. Öyle diyor. Falan diyorum ya. Welcome diyor. Hoş geldiniz. Yeni u- uçağa, yeni uçağımıza hoş geldiniz diyor. Arkadaşlar yalnız size özür dileyeceğim bir şey var. Yalnız bunda hiç konuşmasam olmaz mı? Neyse konuşacağım. E, beni takip edin diyor. Allah bizi bekle ya. Heh. Geldik. Hı hı. Hmm. Dinleyeceğim. Buradaki bardaklar dökülecek değil. Dökülürler. Dökülür mü acaba? Üstüne bassam dökülür mü? Dan! Sular hayret dökülmedi. Ayağımın içine girdi sular. Biri burada, biri şurada. Çıplakla geziyorum şu anda. Farkında mısın? Çok güzel ya. Dırın dın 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 dın. Bakın. Aeroplane ikinin camları. Oh. Oh no diyor. Koşun koşun. Süpürgeyi alacağız. Patron kızacak. Koşun. Süpürge. Süpürgeye basalım. Koşun. Temizlikçi geldi hanım.
Oh be. Oldu. Oldu, bitti, kül oldu camlar. Ay yazık oldu bardaklara ya. Döküldüler. <laughs> E, patronumuzun yanına gidiyoruz galiba. Aa, ay, aa, kırmızı patron hoş geldin. Kırmızı patron, kırmızı patron. Selamünaleyküm Ronald abi. Aget, bizim patronumuz niye böyle kırmızı? Aynı ateş gibi. Dan dan da di mi kasti malay. Mi kama sini masin ke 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 ki ki ko ki chi cho chi cho chi. Aa, ne diyorlar bunlar, hiç anlamıyorum. <laughs> Don! Fıt diyor, fıt fıt, beni seçmeyin patron, ben burada saklanıyorum. Saklandım. Kaşına kaşına. Patron beni seçme, ben arkandayım şu anda. Topuzumu görüyor musun? Ben değilim. Benim topuzumu görsen bile ben istemiyorum. Ya beni niye seçiyorsun kardeşim ya? Beni niye seçiyorsun Allah aşkına ya? Ben hiç sevmedim. Ben hiç yemek yapmadım. Ki daha küçüğüm. Küçücüğüm ben. İki A sınıfına gidiyorum daha. Nasıl yapayım? Tövbe, ben daha bu yiyeceklerin İngilizcesini bile bilmiyorum ya. Ya çok korkuyorum ya. Korkuyorum ya. Birden olmaya başladı. Korkuyorum ben. Nasıl yapacağım ben ya? Salt.